Evet, araba geldi. Araba çok pis arkadaşlar şu an. Hiç yıkanmadı. Hatta Ömer Bey hazır yanımızdayken.
Hemen bilgi vereyim.
Arkadaşlar günaydın. Şu an biraz uykuluyum. Saçım başım bayağı dağınık. Ama bu bir vlog. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar dayımın arabasını P P F kaplamaya götüreceğiz. Ee, biraz P P F hakkında da sohbet etmiş olacağız. Şeffaf kaplama yapılacak arabaya. P P F nedir? Ne amaçla yapılır? Ne işe yarar? Biraz bunlar hakkında sohbet edeceğiz. Umarım keyifli bir vlog olur. Hadi bakalım video başlasın. Şöyle arabanın yanına geçmeden size biraz da manzarayı göstereyim. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi şöyle otoparktan çıkalım. Burası birazcık dar arkadaşlar. Bir elimde kamerayla biraz zor olacak. O yüzden kamerayı şimdi kapatıyorum.
İstanbul kart aldım. <laughs> Bak, arabaları verdik oğlum. Bak, paşa paşa.
Ne o dayıcım?
İstanbul kart.
İstanbul kart mı?
Evet. Hayır, bir tane böyle var. Bir de telefonumda var. Biz İstanbulluyuz oğlum bak. Bir de burada uygulaması var.
Eski İstanbullular.
Oğlum bir piyade her türlü yürür.
Dayı bizde de var biliyorsun.
<laughs> Dayı bu arada herkes seni çok sevmiş.
Herkese selamlarımı <laughs> ile tek tek zati selamlarımı sunarım herkese.
<laughs> Tamam. Sen zaten şu an ilettin aslında. Açık. Şu an, şu an çekiyor.
Öpüyorum ha herkese.
Dayıcım dikkat et, görüşürüz.
Haydi bakalım, siz de dikkat edin.
Haberleşiriz.
Tamam, görüşürüz dayıcım. Haber, haberleşiriz.
Bay bay.
Ben seni takiplerim.
Tamam. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı. Ee, şimdi bu arabaya P P F kaplama yapılacak. Ve biliyorsunuz hani bu tarzda şeylerde ben dayıma genellikle yardımcı oluyorum. Bu videonun konusu biraz P P F ile alakalı. Hani ne işe yarar, ne gibi bir artıları oluyor. Biraz bunlardan bahsedeceğim sizlere. Dayım bu arabayı alalı sanırım iki hafta civarında oldu. Bu arada hazır videoya yeni başlamışken beni ilk defa görenler varsa arkadaşlar bu kanalda bu tarzda otomobil içerikli vloglardan uzun yol videolarına ya da ya da otomobil testlerine kadar pek çok pek çok otomobil içeriğine ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olursanız da bana destek olmuş olursunuz. Siz destek oldukça ben daha güzel videolar çekmek için imkan sağlamış oluyorum. Şu anda da full elektrikli bir şekilde devam ediyoruz. Ben sabahları böyle sabah yeni uyandığımda bir tık dalgın oluyorum bu arada. Şu an onu hissediyorum. Bak, araba ne güzel. Ne kadar konforlu geçiyor böyle bozuk zeminlerde. Ya bu arabanın en çok öne çıkan noktası plug-in hibrit olmasından sonra kesinlikle süspansiyonları arkadaşlar. Havalı süspansiyon var bunda. P P F. Arkada da Astra var. Bu arabayı bıraktıktan sonra Astra ile beraber biz yolumuza devam edeceğiz abimle.
Mesela bizim Astra'da komple P P F yok. Bizim Astra'da hediye olarak bayi sadece ön kaputa P P F yaptırmıştı. Onun da böyle çok aşırı açıkçası kaliteli bir P P F olduğunu ben düşünmüyorum. Hani hediye adı altında bayilerde verilen P P F'ler, genelleme yapmayayım ama hem duyduğum kadarıyla, bir de şimdi son zamanlarda dayımın arabasına P P F yapılacağı için biraz da araştırdım. Çok kaliteli olmadığı söyleniyor. Bizim Astra'da mesela komple P P F yok. Sadece kaputunda P P F var. Bu arada telefonu arabaya bağlamadım. Ee, arabada zaten Google altyapısı olduğu için hiç bağlamanıza gerek olmuyor. Buradan direkt yazdım gideceğimiz yerin adını. Navigasyonda önüme geldi, öyle gidiyorum. Aslında pratikmiş, bakın böyle bir hiç telefonu bağlamayla uğraşmıyorsunuz. Arabanın üstünde ya şeffaf kaplama diye geçiyor zaten. Bir katman oluşturuyor. Aslında bence temel amacı uzun yoldayken gelen taş sıçramalarına karşı önlem almış olursunuz. Ya da işte toza karşı, kılcal çizilmelere karşı veya işte arabayı yıkamaya verdiğinizde sonuçta her zaman başında duramıyorsunuz. Çizilmelere karşı bir önlem almış oluyorsunuz. Onun haricinde ama P P F sadece bu kadar basit şeyler için kurtarıcı değil. Bir de böyle ufak çaplı kazalarda işte arabayı otoparka park ettiniz, birisi dönerken sürttü mesela, örnek veriyorum. Ya da siz bir yerden, dar bir yerden çıkarken arabayı sürttünüz. Yani küçük çaplı sürtmelerde de araba üzerinde bir koruyuculuğu olduğu söyleniyor. Hatta birkaç, hatta biraz videolarına vesaire de baktım. P P F'i söktüğünüz zaman koruyuculuğu oluyor. Mesela bizim Astra'ya, onu ben şimdi arabaları park ettikten sonra gösteririm. Tam arka kapıyla çamurluğun olduğu yere birisi sürtüp kaçmış. Bu arada ona da gerçekten çok e, gıcık olduğum bir konu. Yani sürtüp kaçmak ayıp ya. Bir numara bırakılabilir, bir şey yapılabilir. Sürtmüş kaçmış adam. Her neyse işte boyası falan zarar görmüştü. Pastacılığa yaptık. Ee, buradan da Ali'ye selam olsun. Biliyorsunuz hani Çakıroğlu'nda çekimler vesaire yapıyoruz. Oradayken yardımcı oldular, bir pastacılığa yaptılar. Pastacılığıyla sürttüğü iz gitti ama yani o renk değişimi gitti ama yine de bir iz kaldı. Kaportaya zarar vermiş. İşte P P F olduğu zaman onu önlemiş oluyorsunuz. İşte kaportaya çok fazla zarar gelmiyor ya da arabanın boyasına zarar gelmiyor. Ama tabii bunlar böyle ufak çaplı, bahsettiğim gibi sürtme tarzında olan olaylardan koruyor. Bu P P F konusunda önemli olan kaliteli malzeme kullanmak ve işçiliğine güvendiğiniz, güzel işçiliği olan bir yerde yaptırmak gerekiyor. Kaliteliymiş gibi gözüküp aslında kalitesiz kullanıldığı tarzında da bir şeyler var. Sonuçta açıkçası ben çok fazla işte şeffaf kaplamadır vesaire bu tarzda şeylerden, yani malzemenin ne olduğunu nokta atışı bilemem. O yüzden de yani malzemenin ne olduğunu derinlemesine ben de bilemem. Sonuçta yani bu ayrı bir alan. O yüzden güvenilir bir yer tercih etmek gerekiyor. Şu anda bizim kullanacağımız, yani X, X C doksana kullanacağımız malzeme T P U.
E, yaptıracağımız yerde güvenilir bir yer. Herhangi bir reklam ya da işbirliği yok bu arada, bilginiz olsun. Zaten gidince görürsünüz belki ama herhangi bir reklam, işbirliği tarzında bir şey yok, bilginiz olsun. Ben sadece şeffaf kaplama yaptırmak isteyenler varsa, e, hiç bilgisi olmayanlar için bu P P F hakkında nacizane kendi fikirlerimi paylaşmak istedim. Ufak çaplı böyle sürtme, kaza tarzında şeylere karşı bir koruyuculuk arabaya katıyor. Doğru. Onun haricinde bir de bence asıl hani uzun yolda taş sekmesidir vesaire. Temel amacı bence boyayı korumak ama kaporta aksamı için de bir koruyuculuğu var. Kaliteli malzeme kullanıldığı takdirde. Bizim yaptıracağımızın bu arada garantisi on iki yıl. Eğer hani orada fırsat olursa da kendilerinden rica ederim. Daha profesyonel bir şekilde anlatırlar diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar şimdi mesela bizim Astra'da neden yok? Biz de Astra'yı sıfır aldık ama arkadaşlar bu böyle çok e, açıkçası benim kendi fikrim bu. Hani kişiden kişiye göre belki değişir ama uygun fiyatlı diyebileceğimiz tarzda bir uygulama değil. Volvo X C doksana şu anda yapılacak olan P P F ile ben benim doksan iki model Altima'yı sıfıra yakın kondisyona getiririm kozmetik olarak, öyle söyleyeyim size. O yüzden de hani durumu olan, imkanı olan sıfır otomobil, sıfır otomobil aldıysanız ve durumunuz, imkanınız varsa, hani bunu yaptırmak sizi böyle çok zora sokmayacaksa o zaman tavsiye edebilirim. Yaptıracaksanız da böyle, e, kalitesinden emin olmadığınız bir yerde bence yaptırmayın. Çünkü bu P P F kalitesiz yapıldığında arabaya faydasından çok zararı olan bir şey. Ee, özellikle böyle güneşin altında araba kaldığı zaman, birkaç sene geçtiği zaman kalitesiz ürün kullanıldığında arabanın kendi boyasına kendi elinizle zarar vermiş oluyorsunuz. Çünkü sökme aşamasında vesaire arabanın kendi boyasına zarar verebiliyorsunuz. Mesela bizim şu anda Astra'nın kaputunda bulunan P P F'i bizim bu sene söktürmemiz lazım. Ee, bir buçuk sene oldu. Bir buçuk sene oldu. Ve hani aslında bu yazı o üstündeki P P F'le geçirmemesi gerektiğini söylüyorlar. Çünkü üstündeki P P F'in çok kaliteli bir P P F olmadığını, bir noktadan sonra artık arabanın kendi orijinal boyasına zarar vermeye başlayacağını söylüyorlar. Yani böyle de bir durum var. Aklınızda olsun. O yüzden kalitesiz kullanıldığı zaman arabaya zarar verme durumu da var. Bu arada dayım şarj olayını çözmüş arkadaşlar. Kendi hattından bir tane priz arabayı park ettiği yere çıkarmış. Gördüğünüz gibi şu anda iki nokta dört kilometredir kullanıyoruz. yüz kilometrede sıfır nokta sıfır litre. İki tane çizgi var sadece orada. Hiç yakıt yakmadık yola çıktığımızdan beri. kırk iki kilometre elektrikli menzil sunuyor. üç yüz on kilometrede normal benzinle gidersin diyor. Dayım aldığından beri arabanın deposunu bir kere doldurdu. Onun haricinde daha hiç benzin almadı. Şehir içindeyken plug-in hibritlerin böyle büyük bir avantajı var. Normal elektrikli araba gibi kullanabiliyorsunuz. Ama tabii menzili çok fazla uzun değil sonuç itibariyle. Öndeki Mercedes'ten bakın, köpek kafayı çıkartmış yandan.
Yani sonuçta elli altmış kilometre gidiyor taş çatlasın şehir içinde. Aslında şöyle yüz kilometre civarında olsaydı daha kurtarıcı olurdu. Ama yine de şehir içi benzin sarfiyatını yani neredeyse sıfıra indiriyor. Bu bir gerçek. Ama dayım mesela şu anda biraz daha gelenekselci diyeyim araba konusunda. O yüzden şu an bir tık adaptasyon sorunu yaşıyor. Bu ne lan, bunu devamlı her gün böyle prize mi takacağız moduna girmeye başladı özet olarak, öyle söyleyeyim. Bu arada ara hızlanma falan yapmam gerekiyor arada sırada arkadaşlar. Trafik içerisindeyken biliyorsunuz işte yeşil ışık yanıyordur. Kırmızıya dönmeden hemen geçeyim dersiniz. Biraz böyle gaza basarsınız. O arayı kapatmaya çalışırsınız ya. Oralardayken falan hala hep elektrikli modda gidiyor. Yani benzinli motoru devreye sokmuyor. Şu anda hibrit modda. Hiç ses yok, bir şey yok. Bazen böyle kültür karmaşası yaşıyorum arkadaşlar. Otomobil kültürü şoku yaşıyorum. Günlük hayatta ben Astra'yı da kullanmıyorum. Günlük hayatta doksan iki model Nissan Laurel Altima'ya biniyorum. iki sıfır karbüratörlü. <laughs> Ondan inip böyle hem test arabalarına biniyorum. Hem böyle ele-, bazen elektrikli arabalara biniyorum. Bazen böyle plug-in hibrit arabalara biniyorum ya. Vallahi otomobil kültürü şoku yaşıyorum. Sessiz sakin gidiyor. Şimdi benim dede olsaydı burada, egzozda da hafiften bir delik var. Karşı şeritte falan mı? Ya da yan tarafta mı? Yan yoldaymış. Acil şifalar diliyorum. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Çok güzel ya. Böyle sessiz sakin resmen akıyor gidiyor. Bu arada bu rüzgar sesi geliyor. Test videosundayken de geliyordu. Onun sebebi bu sunroof perdesinin hep açık olması. Yoksa o kameradaki kadar içeride ses olmuyor, bilginiz olsun. Perde açık olduğu için biraz ses geliyor. otuz dört K G V de arkamıza geldi. Bizim araba da dışarıdan güzel gözüküyor ya. Şöyle soldan devam edeceğiz. Hiç içten yanmalı motoru devreye almadan gidebilmesi güzel. Performans olarak da bir eksikliğini hissetmiyorsunuz. Yani bataryası her ne kadar çok güçlü olmasa da on sekiz kilowatt net, on dört kilowatt'ta on sekiz kilowatt brüt, on dört kilowatt'ta net bataryası var. Batarya kapasitesi olarak. Ama yine de arabayı taşırken performans olarak bir eksikliğini hissettirmiyor açıkçası. Yani normal kullanımdayken rahat rahat yetiyor.
Bakın çok dik rampalar çıktım arkadaşlar az önce. Kamerayı açmak şimdi aklıma geldi. Hala daha yokuş çıkıyorum bu arada ama bunun arkasında çok daha dik bir rampa vardı. Ona rağmen benzinli motoru devreye almadı. Yani artık şundan emin oldum. Bu araba benzinli motoru siz gazın sonuna kadar basmadığınız takdirde, hatta kickdown tuşuna basmadığınız takdirde benzinli motoru hibrit moddayken bile devreye almıyor. Buralardan dikkatli geçelim bu arada. Şimdi ben P P F'in yapılacağı dükkana doğru gideyim. Hatta belki kendilerinden rica ederim. Eğer böyle anlatmak isterlerse onlar da belki bilgi vermek isterler. Video içerisinde en azından işi yapan profesyonel birinin ağzından duymuş olursunuz diyerek şimdi ben kaydı kapatayım. Oradayken açarız arkadaşlar. Bu arada araba gerçekten bayağı kirlenmiş. Kapalı otopark olmasına rağmen şu anda bayağı kirli gözüküyor. Şöyle bir dışarıdan da size göstereyim. Ama herhangi bir kuş pisliği vesaire yok üstünde. Yani ben dayıma bir tek onu söyledim. Dayı herhangi bir kuş pisliği vesaire bir şey olursa onları silersin dedim. Bizim araba gitti arkadaşlar. Bu arada takipçiyle karşılaştık. O da arabasını P P F'e getirmiş. Bakın bir X C doksan daha var. Bakalım, çok yoğun gözüküyor bu arada. Hani sabah da saat şu anda dokuz buçuk bile olmadı. Çok yoğun gözüküyor burası. Arkadaşlar şimdi Ömer Bey'den rica ettim. Ee, en azından profesyonel birinin ağzından duyalım dedim. Şimdi arkadaşlar bizim arabayı getirecekler. Arabanın başında, e, bu P P F ile alakalı neler yapılacak, neler edilecek, e, Ömer Bey bize anlatacak. Ondan sonra vedalaşacağız. Evet, araba geldi. Araba çok pis arkadaşlar şu an. Hiç yıkanmadı. Biraz pis ama burada ilk yıkamasını yapıyorlar. Ondan sonra aslında bu P P F konusunda pek çok detay var. Dikkat edilmesi gereken pek çok nokta var. Hatta Ömer Bey hazır yanımızdayken.
Hemen bilgi vereyim. Şimdi komple P P F şeffaf kaplama bugün bugünkü e, şartlarda korumanın nirvanası dediğimiz ve on araçtan yedisine nereden baktıysanız e, yaptığımız bir uygulama.
Evet abi. Hı hı. Evet.
Aracın marka modeli önemi yok. E, bana İzmir'den e, çekicide Clio dahi geliyor. Yani aracın ne olduğunun bir önemi yok.
Tamam.
Aracını seven, aracını korumak isteyen e, insanlar komple P P F'i şu an tercih ediyorlar. Bu araç e, kilometresinden dolayı çok böyle ön hazırlık kısmında çok sert girmeyeceğimiz soft bir demir tozu kil uygulaması, soft bir finish car polisajı, boyadaki varsa haresi onları alacağız.
Hı hı.
Derinliği kazandıracağız. Ondan sonra kapı kolları, aynalar ve stopların sökümü ki içine kıvrım yapabilelim.
Tam onu söyleyecektim.
İşte aynanın üst kısmına e, dönelim, orayı iki parça halinde yapmayalım. İşte kapı tomak içi iki parça halinde olmasın, tek parça halinde dönelim ki o kısımlarda herhangi bir sıkıntı yaşamayalım.
Hı hı. Ama böyle tampondur vesaire, yani ana parçalarda bir sökme durumu yok.
Ana parçada bir söküm yok. Yazılarımız sökülüyor. Bunlarda da üç M V H bantla tekrardan P P F'in üzerine tekrardan şablon şeklinde yerine yapıştırılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra komple P P F'imizi yapıyoruz.
Tamam, süper.
Belli bir kuruma süresi var. Kıvrımları, kapamaları mümkün olduğu her nokta üzerine kesim yapılmadan yapılıyor aslında.
Hı hı.
Mümkün olduğu her nokta dediğim kısım mesela şu kısmı sökemediğiniz için bu kısmı yaptıktan sonra şu içine Kıvrım şeklinde döndürüyorsunuz gibi.
Hı hı. Tamam.
Yani söküm yapılan bir parçalar var, e, yapılamayan parçalar var. Depo kapaklarımız kaplanıyor, B C sütunlarımız kaplanıyor gibi.
Yani aslında e, malzemenin kalitesinden ziyade işçilik de önemli değil mi abi?
Malzeme kalitesi çok önemli. Özellikle bugünkü Türkiye'de çok saçma rakamları, çok saçma işlemler yapan insanlar var. Saf polietilen T P U Avrupa'da şu anda rakam olarak söyleyeyim altı bin euro. Şimdi bunun karşılığı Türkiye'de otuz bin liraya, elli bin liraya kaplanmaz. Bir şeyin matematiği var. O matematiği de işte malzeme ve işçilik matematiği de önemli.
Tamam. Peki abi sen P P F yaptıracak olan kişilere hiç bilmeyen, yani insanların çoğu aslında bilmiyor.
Hı hı.
Ee, ilk neye dikkat etmelerini tavsiye ederim? Mesela malzemenin şu olmasına dikkat edin diyeceğim bir şey var mı?
Malzeme saf polietilen T P olacak ama onun da adını kirlettiler şu anda. T P H diye bir malzeme vardı. Sondaki H Çin'den uydurmuş olduğu hibrit polietilen P V C karışımı.
Hı.
Şu an T P U'yu da kirlettiler.
Tamam.
Yine e, ucuz T P U diye bir şey çıkardılar. Bu malzemeleri e, dikkat edecekleri hiçbir nokta yok çünkü anlamazlar. İlk başta iyi bir T P U gibi gözükür. altı ay sonra, bir sene sonra mahvolur. Boyaya zarar vermeye başlar.
Tamam.
O yüzden malzemenin markası, yapılan yerin, iş, iş, e, işlemin yapılacak yerin referansları, yorumları, e, bununla ilgili daha önce yapmış mı, yapmamış mı, kulaktan kulağa veya internette araştırarak, bularak o marka, modeli ve işçiliği iyice araştırmaları gerekiyor.
Tamam. Abi vallahi maşallah. Çok çok iyi anlattın.
Estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> Bana söyleyecek bir şey kalmadı. Özet olarak arkadaşlar, yani bu P P F konusunda insanları kandırmaya yönelik de bir şeyler yapılmaya başlanmış. O yüzden yaptıracağınız yerin kaliteli olması aslında buradaki öncelik. Yani güven duygusunu hissedebileceğiniz bir yerde yaptırmanız.
Orası olması gerekiyor. Bir kere ben paramı kazanayım, unutayım değil. Bu araçtan sizden ben ikinci aracınıza, aracınıza da talibim, eşinize, dostunuza da talibim.
<laughs> Eyvallah abi.
Yani biz böyle bakıyoruz olaya. O yüzden bir kere yapalım değil, birçok kez yapalım. Böyle olması gerekiyor. E, araçları bilmek gerekiyor. Her aracın triği farklıdır. Yani solunuzda mesela C L A kırk beş var. Bunun yapılması gereken işlemleri farklı. Bu aracın e, kaplama sırasında e, aküsünün sürekli takılı kalması gerekiyor.
Çok güzel araba bu arada.
Belli parçaların sökülmesi sırasında belli bir trikler var. Onları bilmen gerekiyor. Volvo'larda şu dodik sökümlerinde mesela tırnakları kesin ve kesin kırılır. Dodiklerde.
Aa.
Ezbere kırılır. E, ortalama bir araçta dört beş tane tırnak kırılır. Yani kopça dediğim.
Tamam, bu da aslında bir birikimle oluyor arkadaşlar işte tecrübeyle sabit.
Ha, tır, tır, ha, bu kopçalar kırılır ve bu kopçaların eline yenisinin olması gerekiyor. Sen bunu biliyor olman lazım.
Anladım.
Yoksa böyle tık yerine oturtursan burada kopça yok, burada kopça yok. O, o ileride tık buralardan gelecek böyle. Burada boşluk göreceksin.
Anladım. Bunu da her yer bilmez değil mi abi?
Geçmiş olsun. Bilmez, e, tecrübe gerekiyor. Her aracın böyle trikleri var.
Tamam.
Bunları bilmen gerekiyor. Bize yeni gelen araçlarda biz aracı önce bir, bir saat inceleriz.
Süper.
Eğer yeni bir kasa, yeni makyajlı bir kasaysa ona göre işlem yaparız gibi.
Hı hı. Tamam abi, ağzına sağlık.
Rica ederim. Ne demek? Başım üstüne.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Araba size emanet. Biz kaçıyoruz o zaman.
Başım üstüne.
Başka bir şey yok. Tekrar haberleşiriz.
Tamam.
Cumartesi günü geliriz.
Cumartesi teslimatta zaten gerekli yaparız.
Kendinize iyi bakın. Tamamdır.
Anlatımı yaparız.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Arkadaşlar X C doksanımızı böyle bıraktık. Dayım da videoyu izleyince içine siner diye düşünüyorum. Sağ olsun Ömer Bey de ağzına sağlık, bize gayet güzel anlattı. Biz şimdi Astra'ya doğru gidelim. Bakın bunda da bu arabada sadece kaputta P P F var.
Ama yani Ömer Bey'in dediğine göre kaliteli bir P P F olmadığını ve, e, en iyi ihtimalle bu yaz sökülmesi gerektiğini, aksi takdirde boyaya zarar vereceğini söylemişti. Bir de bakın kamerada belli oluyor mudur bilmiyorum ama işte ufak tefek böyle küçük sürtme durumları yaşadık. P P F olsaydı bunlardan korunacaktık. Ama dediğim gibi yani biraz, e, bütçe meselesi. Hani çok uygun fiyatlı diyeceğim tarzda şeyler değil. Tabii kişiden kişiye fiyat konusu değişir ama bütçeniz müsaitse arabayı koruyan bir uygulama diyerek biz şimdi yola çıkalım. Astra'ya binelim. Videonun kapanışını da Astra'nın içindeyken yaparız. Arkadaşlar şimdi, e, fırına geldik kahvaltılık bir şeyler almaya. Bu video, bu video P P F'in ne olduğunu merak edenler için, nasıl uygulandığını, ne işe yaradığını, nelere dikkat etmek gerektiğini merak edenler için böyle vlog tadında kısa bir videoydu. Part iki olarak teslimat kısmının da videosu ayrı olarak gelir. Eğer YouTube'a gelmezse de Instagram'dan takip ederseniz Instagram'da ben muhakkak paylaşırım. Umarım bu şeffaf kaplama konusunda faydalı, bilgilendirici bir video olmuştur. Teslimat zamanı geldiğinde de cumartesi günü arabayı teslim alacağız. Bir teslimat videosu çekeriz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.